Selamlar, EmpireCraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. En son bölümü bildiğiniz gibi ejderhayı kestik. Artık yavaştan base'lerimize dağıldık ve ben base'imin altında bayağı bir kazı yaptım. Aslında amacım bir slime chunk bulmak. Onun için de böyle geniş bir alanı kazıyorum 3 yüksekliğinde. Biraz kazmaya devam edeceğim. Yalnız şu anda kazmalarım pek iyi değil ve en iyi olanı bu. Onda canı az kaldı. Yani bana biraz tamir lazım. Etrafı biraz dolaşıp köylü bulmak istiyorum. Base'ime bu sezon köylü taşımak niyetinde değilim. Arkadaşlar mutlaka... Karanlık olmuş. Şurada bir yatalım hemen. Dediğim gibi base'ime köylü taşımak istemiyorum. Arkadaşlar mutlaka bir köylü ticaret merkezi kurup kitap veya alet edevat satacaklardır. Onlardan alacağım. Bu arada Hüseyin Ahmet bir restoran açmışlar. Şu anlık yiyeceğimizi oradan karşılıyoruz. Şunu şöyle bu elimize alalım. Gidip onlardan bir stack daha et alacağım. Hatta olmazsa birlikte gidelim. Dediğim gibi ben aşağıda slime chunk aramaya devam edeceğim. Ama ilk önce etrafı bir keşfetmek istiyorum. Ne var ne yok. Bu arada base'imi de göstereyim. Veya base'imi yapacağım yeri de. Videonun ilerleyen dakikalarında fikrim nasıl, düşüncem ne, onları da size anlatacağım. Çoğunluk farmlarımı zeminin altına gömmek istiyorum. Ve etraftaki dağların içine. Dediğim gibi biraz bilim kurgu tarzında ilerlemek istiyorum bu sezon. Ve burası yabancı bir gezegenmiş ve ben buraya bir uzay üssü kurmuşum havası yaratmak istiyorum. O yüzden zemindeki bu kırmızı kumları kaldıracağım. Şu anda biraz Mars'a benziyor. Kızıl gezegen. Yalnız ben burayı ay tarzı bir yere çevirmek istiyorum. Gri tonlarda. Onu da şimdilik düşüneceğim. Nereye koydum onları? Heh, burada. Clay ile yapmak istiyorum. Yani şu şekilde. Şu anki düşüncem bu yönde. Yalnız gri ya da açık gri betonda deneyeceğim. Hangisi gözüme hoş gelirse. Belki arada da karıştırırım. Ve şu dağları da siyan terakotaya çevirmek istiyorum. Yani cam gibi. Terakotadan yana bir sıkıntım yok. Yalnız renkler yok. İşte o yüzden etrafa bir bakmak istiyorum. Eğer bulabilirsem bir flower biome, yani çiçek biyomu. Oraya bir çiçek farmı renk elde etmek için. Hem mavi hem gri renge ulaşabilmek için. Yalnız mavi renge ulaşmakla bitmiyor. Bir de bize yeşil lazım. Yine büyükçe bir kaktüs farmı yapmak istiyorum. Onu da yine bu tepelerin içine bir yere gömeceğim.
Şimdilik düşüncem bu şekilde. Bu arada üzerimize biraz elmas alıp, bu arada elmasları da kazmaya başladım. Bu kenarda dursun. Aa, hepsini alalım. Belki başka bir dükkan daha açılmıştır da en son Ahmet'le Hüseyin bir dükkan açtılar diye biliyorum. Hemen şöyle geçici bir portal kurdum. Şu anda Nether'da ne çeşit bir portal yapalım onu bilmiyorum. Bu işte Wither'ı kestiğimiz mağaraydı. Ve ilk başlangıç base'imi buraya yapmak istiyorum. Farmlar olsun, base olsun. Baştan bir yavaş başlayacağız. Ardına yavaş yavaş hızlanacağız. Şu ana kadar bayağı hızlı geldik. Normalinde 3. bölümde ben ejderha kestiğimi hiç hatırlamam. Oo, magma cream alırım. Bunlar da iyi vuruyorlar aslında. Tehlikeliler. Looting 3 kılıcım vardı. Ejderhayı keserken, yok, Wither keserken maalesef kayboldu. Yalnız onu tekrardan hallederiz gibime geliyor. Magma cream iyi olur. Tekrardan kaleye gitmek istiyorum. Başlarda Blaze tozu kullanmak istiyorum. Blaze çubuğu, alas çubuğu. Yakıt için. Daha sonradan bir iki küçük farm yapıp onu da halledeceğiz. Bu iyi oldu. Yanılmıyorsam bu yönde gidecektik. Evet. Merkez portalımız da burada. Bu arada seviyemizi 110'a çıkarttık. 110. seviyede. Merkez portalın yerini de değiştirdik. Diğer arkadaşlar yavaş yavaş base'lerine dağıldıkça burayı bir hal yoluna koyacağız. Geldik merkezimize. Başlangıç evimiz bakalım. Şurada olması lazım. Evet. Güzel bir restoran yapmışlar arkadaşlar buraya. Toptan satış alt kattadır. Bir stek 3 elmas. Biraz pahalıca ama başlangıç için yapacak bir şey yok. O yüzden kendimize de o etler falan böyle açıkta. Kokmasın bu etler. Et ve deri. Yalnız deri fiyatı yazmamışlar. Da deri de alabilirim. Bir stek de dün almıştık. Şöyle veresiye. Yanımda para yoktu. Şöyle 6 elması oraya bırakalım. Tamam. Ben bir üstüm başımı bir toparlayayım. Yanımda yemeğim de var. Yatağımı da alayım. Şöyle base'imin etrafını bir dolaşmak istiyorum. Önemli bir şey gördükçe videoya gelirim. Az sonra görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz. Şöyle base'imin bazı yerlerini planlıyordum. Oraları şimdilik size göstermeyeyim de. Sonra birden block update oldu. Zemindeki kumlar kırıldı. Yere düşmeye başladılar. Meğersem aşağıda ravine varmış. Ben de oraları aydınlatıyordum.
Şöyle köşeyi dönünce büyük bir sürprizle karşılaştım. Yani ta maceraya çıkamadım. Belki bugünkü bölüm değişik bir bölüm olabilir. Şöyle köşeyi döndüm. Şuraya torch koyuyordum ki ne? Bunu gördüm. Ve bir iskelet spawner'ımız oldu. Herhalde bugünkü bölümümüz iskelet spawner ile ilgili olacak. Sandıklara da bakmadım ta. Tamam, güzel. Güzel. Pancar, wheat. İyi. Hemen bunları da alalım. Demek ki yine bugünkü bölümümüz bir iskelet spawner. Yalnız şunun tam koordinatını bir alayım. Şöyle bir bakalım. Kağıdımızı alalım. Eksi 197, 909. Eksi 197, 909. Yukarı bir bakmak istiyorum. Yükseklik ne bu arada? 44. Bayağı da yüksekti aslında. Şimdi XP için kullanır mıyım? Bir de ona bakalım. Bu arada Samet oyuna geldi. Dediğim gibi ben bir plan program yapayım. Tam yukarıda nereye denk geliyor burası? Oraya bir bakayım. Ona göre bugün artık keşiften vazgeçeceğiz veya keşfi ben bölüm içinde yapacağım. Çok önemli bir yer görürsem size tekrardan gösteririm de. Bugün herhalde iskelet spawner ile ilgileneceğiz gibime geliyor. Oldu. Az sonra görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz. Samet'i aldım yanıma. Hoş geldin Samet.
Hoş buldum abi.
Şimdi spawner'ın etrafını bir genişletelim. Yüksekliği iyi. Kenarı 1, 2, 3, 4 blok yapacağız. Fazla bir malzemem yok, o yüzden taş tuğla yapacağız etrafını. Yukarı kelple çıkartıp ruh kumunu da yukarı çıkartırız. 23 bloktan düşürsek 24. blokta elle vurup şey yapabiliriz. Yalnız şu anda malzemelerimiz fazla iyi olmadığı için biraz ağır olacak bu işlem. O yüzden buraları mutlaka keserim. Tekrardan bittiğinde görüşürüz. Dediğim gibi burayı 4 genişleteceğiz. 5. bloğu da şöyle 5. bloğu da bu şekilde yapacağız. Şu anlık malzemem olmadığı için dediğim gibi böyle yapacağız. İleride malzememiz çoğaldığında şey yaparız. Bu arada çıktığı yerde iyi. Bu 44. seviye aslında fazla yukarı çıkamam diye hesap ediyordum da. Samet sen burada biraz devam et. Ben bir yukarıyı göstereyim arkadaşlara.
Tamam abi.
Hafiften kenara yakın. O yüzden belki oraya bir build yaparım. Yani yukarı çıkıp aşağı düştükleri yere. Ya da gizleyebilirsem dağın içine gizlemeye çalışırım. Dağ mı tepe mi artık? Şöyle yukarı çıkalım. Evet. Şurada cobblestone'u görüyorsunuz. Tam oraya denk geliyor spawner. Yani oraya yükseltip tekrardan aşağı düşürürüm. Çünkü hop, ah, unutuyorum. Modlu oynuyoruz bu ara. Modlu'da da slime botlar var. Düştüğünüz zaman fall damage almıyorsunuz. O büyük bir sıkıntı bizim için. 4 genişlik daha. Samet bir genişlik daha yapsana aşağı inmeden önce.
Abi 4 değil mi?
1, 2, 3, 4.
Niye?
Tam da 5. bloğu şey yapacağız ya.
Unuttum ben onu.
Onu da şimdi hemen kafadan yapalım ki ne? Tamam. Dediğim gibi biz burayı bir ayarlayalım. Su falan koyalım. Akacakları yönü belirleyelim. Herhalde bu yöne doğru yukarı çıkartıp aşağı düşüreceğim. Ya da buradan yukarı çıkartıp böyle mi aşağı düşürürüm bilmiyorum. AFK noktamı da buraya ayarlarsam ya da şu arkadan. Dediğim gibi ben biraz düşüneyim bunun hakkında. Az sonra işlemimiz bittiğinde tekrardan görüşmek üzere. O arka tarafı da aydınlatmamız lazım Samet. Selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben normalde bu yapımı falan çekmiştim. Yalnız ses dosyalarında bazı hatalar olmuş. O yüzden tekrardan geldim. Burayı böyle göstereyim size. İskelet farmımız şu anda çalışıyor. Oradan düşüp yukarı gidiyorlar. Yukarıdan da buraya düşüyorlar. Biraz daha lootladık. Hatta ben bu çekimi yaptıktan sonra bir gün geçti. Bir gün sonra geri geliyorum. Etrafı biraz dolaşıyordum. O arada maden yapmaya devam ettim. Ve maden yaparken slime'ların nerede doğduğunu gördüm en sonunda. Arkadaşları çağırdım. Sağ olsun bana şu anda Ahmet, Hüseyin ve Samet yardım edecekler. Ve biz bir slime farm yapacağız. Düşündüm de dükkan açayım diye bu sezon. Ve slime, yani balçık topu farmı yapmaya karar verdim. Bu arada buraya bakmayın, bunlar <laughs> aslında spoiler, bir sonraki bölümün spoilerları. Şöyle alanı belirledik. Şu taştan şu taşa kadar. Burası bir chunk artı 3 blok mesafede. Yukarıdan aşağı kazacağız. Herhalde buradan sonrasını hızlandırma olarak gösteririm. Dediğim gibi en son yaptığım çekimden sonra 2 gün geçti. Ve bu 2 gün içinde işte bildiğiniz gibi biz Wither'ı kesmiştik. Arkadaşlar yeterince demir toplamışlar. Bir tane fener kurup burayı aşağı kadar indireceğiz. Burası bittikten sonra farmın yapılışı için ben tekrardan gelirim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kazı işlemimiz bitti. Şöyle aşağıya göstereyim. Ben bazı hazırlıklar yaptım. Ve şimdi son hazırlıkları da birlikte yapıp farmımızın inşaatına başlayalım. Hepsini yayında yapmayacağım. Bir katını birlikte yaptıktan sonra geri kalanını ben yine hızlanma olarak halledip geri gelirim. Şöyle bana lazım olduğu için küçük bir kabak farmı yaptım. Şöyle bir gece AFK kaldıktan sonra aşağı yukarı bu kadar bal kabağımız oldu. Bunları ışık kaynağı olarak kullanmak istiyorum. Bunları ilk önce makasla kırpıp içlerine meşale koyacağım. Şimdi benim makasım neredeydi? Ona bir bakalım ilk önce. Olmazsa yeni bir makas yapalım. Şöyle göremedim. Yeni bir makas yapalım öyleyse. Bu böyle olmuyordu değil mi? Yok. Mecbur bunları bir yere koyacağız. Şöyle. Şimdilik bu kadar yeter. Şöyle gece oldu, bir yatalım. Ardına da şu şekilde kırpacağız. Serverda şu anda tek başımayım, o yüzden mecbur geceleri uyumak zorundayım. Yoksa moblardan başımızı kaldıramayız. Şöyle baltamızı alalım. Hop.
Bilmiyorum bu bölümü inşaatını bitirebilir miyim üstünün. Ama farmı mutlaka bitirmeye çalışacağım. Fazla uzun videolar da yapmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Hop, yanlışını koyduk. Bu değil. Şu. İlle böyle mi durman lazım? Şuradan biraz daha meşale alalım. Garfıt, tamam. Gelelim farmımızın detaylarına. Şimdi arkadaşlar, eğer slime chunk'ını bulduysanız, slime'lar normalinde slime chunk'larda 40. blokla bedrock'a kadar spawn olabilirler. Şu anda F3'ten bakalım. Gördüğünüz gibi 40. bloğa bakıyorum. Şu anda kendi bulunduğum blok 41. blok. Yani burada artık spawn olmaya başlarlar. Şöyle bir şey var. Slime'lar slime chunk'ta spawn olurlarken ışık seviyesi onlar için önemli değildir. Yani ben o platformu komple ışık taşından da yapsam o kadar ışıkta da doğarlar. Daha sonra onları buraya aşağı düşüreceğim ve şu seviyeye magma küpleri yerleştireceğim. Magma blokları ki ne düştüklerinde yanarak ölsünler. Daha sonra aşağıdan bir hunili vagonla lootları toplayacağım. Hunili vagonlar çünkü bir blok yukarıdaki eşyayı toplayabilirler. Daha sonra buraya getirip şurada bir fırlatıcım var. Bırakıcı, özür dilerim, fırlatıcı değil. Fırlatıcı koyarsanız çalışmaz. Bırakıcı olması lazım. Bırakıcının içine gelen şeyleri komparatörle okuyup sinyal uzatıcıyla aşağı arkadaki bloğa vereceğim. Oradan aldığım sinyali tekrardan hem komparatöre vereceğim ki ne saat görevi görsün. Arkasına da bir tane hedef bloğu koydum. Hedef bloğu kendi içine aldığı sinyali tüm yüzeylerine yayabiliyor. O yüzden bunu kullandım. Eğer burada başka bir blok kullanırsanız olmuyor, çalışmıyor. O yüzden hedef bloğu kullandım. Şöyle test edebiliriz. İçine o kadar da çok atmama gerek yok. Şöyle iki tane atsam gördüğünüz gibi ikisini de attı. Buradan yukarıda su asansörüyle başlangıç base'imize yollayacağım gelen dropları. Şurayı bir kapatalım. Az sonra ben su asansörünü yukarı kadar götüreceğim. Oradan yana bir sorun yok. İlk önce bir şuradan yukarı çıkalım. Şurayı magma bloklarıyla kaplayayım. Ya da birazını kaplayayım. Daha sonra ilk platformu kurup sen şurada durabilirsin. Dediğim gibi şu seviyeyi komple magma bloklarıyla kaplayacağım. Yalnız shift basmam lazım. Yoksa biz de yanmaya başlarız.
Hop. Mecbur böyle yavaş yavaş ilerlemem lazım. O yüzden az sonra hızlanmadan sonra burayı ben bitiririm. Rayları da buraya kadar getirdim. Vagon buraya çarptıktan sonra aynı hattı tekrardan geri dolaşacak. Buraya gelecek. Burada şöyle bir şey yaptım. Buraya gelen vagon eğer doluysa Huni'ye eşya almaya başladığı zaman bu komparatör yanacak. Komparatör yandığı zaman buradaki torçu söndürecek. O torç söndüğü zaman buradaki sinyal kesilecek ve raydaki enerji gidecek. Yani vagon boşalıncaya kadar burada duracak. Boşaldıktan sonra aşağıdaki sinyal kesilince tekrardan buraya sinyal gelecek. Onu da şöyle göstereyim size. Şu 17 tane yatayım mesela. Gördüğünüz gibi huninin içinde eşya olduğu sürece buranın enerjisi kesilir. Vagon hareket etmez. Şu anda içi boşaldı. Tekrardan vagon hareket eder. Yani vagon olsaydı vagonu da göstermiş olurdum. Buradaki sistem böyle. Eğer anlaşılmayan bir şey olursa yorumlarda yazarsınız. Bir sonraki bölüm detaylı şekilde anlatmaya çalışırım. Şu anda ben çıkıp ilk platformu yapmak istiyorum. Daha sonra hızlandırmayla geri kalanları hallederim. Şöyle 40. seviye. Ha, bu arada katlar arasında 3 boşluk bırakacağım. Eğer 2 boşluk bırakırsanız katlar arasında büyük balçıklar doğmaz. Yani en büyük seviyede olanlar. Şöyle F3G ile size chunk borderlarını göstereyim. Yani bu chunk şu kübün içinde doğacaklar. Yani yanındakinde doğuyor mu onu bilmiyorum ama ben bu blokta doğduklarını gördüm. Yani bu chunk'ın içinde aşağıda. O yüzden biz burayı şey yaptık. O yüzden böyle buraya platform yapacağım. Bu platformu yaptıktan sonra aynı platformu şurada gördüğünüz hizalarda tekrardan tekrarlayacağım. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Normalde bu farmı yaparken kenarlara iron golem'lar gömebilirsiniz. Yani şu blokların içine. Çünkü balçıklar veya slime diyeyim. Slime'lar iron golem'lara, yani demir golemlere saldırırlar. Ve kenarda golemleri gördükleri zaman onlara doğru gitmeye çalışırlar. Onlara doğru gitmeye çalışırken zıplarken aşağı düşüp ya fall damage'den parçalanırlar ya da ateşten yanaraktan parçalanırlar. Ama şu anda demirden yana bir sıkıntımız var. Biraz daha fazla demirimiz olunca onu da yaparız. Dediğim gibi ışık kaynağı kullanacağım. Yoksa burada diğer moblar da doğar. O yüzden her 4 bloğa bir tane ışık kaynağı koymak istiyorum.
Bu arada neden bu kadar kazdınız derseniz, eğer balçık farmı yapıyorsanız ve bu balçık farmı bataklık biyomunda değilse, tepesi açık olan bir farmda daha fazla balçık doğar. Neden öyledir bilmiyorum ama oyun mekaniği gereği öyle. Oyunu kodlarken öyle kodlamışlar. Burayı şöyle kapatacağız. Dediğim gibi her 4 blokta bir ışık koymak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi 1, 2, 16'ya 16 olduğu için, çift numara olduğu için bazı yerlerde çift kullanacağım. Mesela burada. Yapacak bir şey yok. Simetrik olsun diye öyle yapacağız. 3, bir tane buraya koyacağız. 1, 2, 3. Burayı yanlış mı yaptık? Ha, burada 2 gelmişim. Kusura bakmayın. Şurayı bir kırarsak. O da gitti aşağıya. Nasıl yapabiliriz öyleyse? Olmasa burayı da 2 genişlik bırakayım. Onu kurtardık. Yine aynı burada tekrar edelim. 1, 2, 1, 2. Nasıl yapabiliriz? Hop, yanlış oldu. Şu anda aşağıda balçıklar doğmaya başladı gördüğünüz gibi. Aşağı düşmüş hatta. Onu mecbur elle öldürmem gerekiyor. Burayı böyle yaptık. Öyleyse köşelere birer tane koyalım. Bu kadar ışıklandırma yetecektir. Ben dediğim gibi yine bunları kontrol ederim başka bir mob doğmaması için. Platformumuz aşağı yukarı böyle olacak. Üstü kapalı olsaydı en azından şuradaki ışık seviyesini ölçebilirdim. Ama normalinde burada 15 olsa 14, 13, 12, 12 falan olur burada ışık seviyesi. Hop, aşağı düşmeden.
Yukarıdan görüntüsü de böyle olacak. Dediğim gibi komple burayı bal kabağıyla kaplayabilirsiniz, ışık taşıyla kaplayabilirsiniz, deniz feneriyle kaplayabilirsiniz. Işıktan yana bir sorununuz olmaz. Balçıklar her zaman doğar. Burayı benim ışıklandırmamın tek nedeni var. O da başka mobların doğmasını istemiyorum. Kapasiteyi düşürmemesi için. Dediğim gibi ben şimdi aşağıyı ilk önce magma bloklarıyla kaplayacağım. Vagonu koyacağım. Çalıştıracağım. Artı su asansörünü yaptıktan sonra diğer katları yapacağım. Ondan sonra farm tamamen bittiğinde kapanış için gelirim. Hatta belki bir yarım saat AFK durur. Size yarım saatlik verimi gösteririm. Farm bittikten sonra görüşmek üzere. Farmımızı yaptık. Ben farmı yaptıktan sonra şöyle yarım saat kadar bir AFK durdum.
Oh, iyi, yarım saatte 2 stack gelmiş. 2 stack artı 11. Demek ki yine farmımız çalışıyor. Daha verimli olabilir çünkü etraftaki mağaraları daha aydınlatmam lazım. Bayağı bir alanı aydınlatmam lazım çünkü ben burada AFK durunca ve gece olunca etrafta doğan moblar tabii ki de bunun verimini etkileyecektir. Ama normalde belki şu anda doğduklarını görüp bir şey yapabiliriz. Bu arada şunu da belirtmeyi unuttum. Eğer farm yapıyorsanız en azından bir 24 blok, şu anda aşağı düştü, ölüyorlar. 24 blok uzağında olmanız lazım. Eğer 24 bloktan daha yakında olursanız balçıklar doğmaz. Yani 23. blokta AFK'ysanız olmaz. Oldu. Aslında bu bölüm inşaatını da bitirmek isterdim. Yalnız dediğim gibi videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Bir sonraki bölüm üstünün inşaatıyla başlarız. Daha sonra da dükkanımızı açarız. Oldu. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.